Ek olarak en son bağlama yaptığınız bölümle ilgili dediğim gibi burada ajitasyon yapıyorsunuz. Buradaki ifadeleriniz bence buradaki konunun da ilerisine gitmiş. Şahısları isim vererek burada rencide edici bir pozisyon almıştır. Ama biz o gün yaptığımız, verdiğimiz kararların hiç de rencide edecek bir tarafı olmadığını, meclis üyesi olarak seçildiğimiz bu mecliste görevimizi yaptığımızı, belediye başkanımızın ve belediye yönetiminin getirdiği gündemle alakalı olarak belediye çalışma yönetmeliğinde ve belediye yasasında ortaya gelen konulara burada karar vermişizdir. Bununla ilgili eğer bir yanlış varsa zaten bununla ilgili ilgili bakanlıklar var, valilikler var, ilgili kurumlar var. Artı 2,5 yıl olmuş görevdesiniz. Bununla ilgili elle tutulur, gözle görülür bir işlem yaparsınız. Burada o saydığınız isimlerin de bir mahkemesi ya da bir de hesap verilirliği olur. Bilmediğiniz bir şey var. Kendinizi birileriyle kıyaslamak nereden icap ediyor onu anlamıyorum. Yani o gereği nereden duyuyorsunuz? Birileriyle kendinizi kıyaslamanın bir anlamını ben anlayabilmiş değilim. Dün dündür, o gün görevini yapmıştır. O belediye başkanı programını gerçekleştirmiştir. Siyasi olarak da, düşünce olarak da, tecrübe olarak da gereğini yapmıştır. Siz de seçilmişsinizdir. Siz de siyasi olarak ve düşünce olarak beyninizdeki yeni ekibinizle birlikte yaparsınız. Ama bugün